Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte farenin nasıl renk değiştirdiğini göstereceğim. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı unutmayın ve videomuza geçelim. Arkadaşlar ayar, ayarları açınca cihazlar yerine tıklıyoruz. Buradan fareye tıklıyoruz. Bu burası önemli değil. Buradan şuradaki fare imleç ve boyutunu ayarlaya tıklıyoruz. Tıkladık. Sonra buradan mesela farenizin boyutunu ayarlayabilirsiniz. Bakın. Farem kocaman oldu. Küçültebilirsiniz. Sonra buradan farenizi değiştirebilirsiniz. Ben bu yapıyorum. Ve rengini değiştirmek için de özele tıklıyorsunuz. Burada renkler var. Eğer bu renklerden istemiyorsanız özel bir işaretçi renk seçiyorsunuz. Buradan mesela yeşil tıklıyorsunuz. Yeşil burada geliyor. Gördüğünüz gibi farem yeşil oluyor. Ben kırmızı yapacağım. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.